Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu gördüğünüz çiçek motiflerinden yapacağız. Ben çok beğendim. Yapımı çok kolay, pratik. Renkler de böyle çok hoş oldu. Yine her türlü örgülerinizde, dekoratif işlerinizde değerlendirebileceğiniz çok tatlı çiçekler. Şimdi motifimizin yapımına geçelim. Modelimize sihirli halkayla başlıyoruz. Sihirli halkamızı yapıyoruz. Sabitledikten sonra sihirli halkamızın içine 12 tane sık iğne yapıyoruz. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. Sihirli halkamızı sıkılıyoruz. Aşırı da sıkmayalım. İlk sık iğnemizin tepesinden ilmek kaydırma yöntemiyle sabitliyoruz. 3 tane zincir çekiyoruz. Aynı sık iğnemizin içine bu 3 zincirimizi bir trabzan kabul ederek 5 tane trabzan yapacağız. Doluyoruz. İkinci trabzanımız olmuş oldu. 3 4 5. Tığımızı ilmeğimizden çıkartıyoruz. İlk sık iğnemizin tepesinden zincir çekmiştik. Onu sık iğne olarak kabul ediyoruz. İlmeğimizi çekip sabitliyoruz. 1 2 3 zincir çektim. Bir sık iğne atlayıp boşluk, ikinciye tekrar 5 tane trabzan yapıyorum. Bir tanesini atlıyorum. Bir sonrakine 5 tane aynı sık iğnenin içerisine 5 tane trabzan yapıyorum.
Yine bıraktım tığımdan ilmeğimi. İlk sık iğnemin tepesinden batırıyorum. Çekiyorum. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Bu şekilde 6 tane böyle tomurcuğumuz oluşmuş olacak. Bir tanesini atlayıp ikinciye 5 tane trabzan yapıyorum. Bir tane atladım, diğerine. 1, 2, 3. 6 tane olana kadar tamamlayalım. Başa kadar gelelim. Son tomurcuğuma geldim. 5 tane trabzanımı da yaptım. Tekrar tomurcuğumu oluşturuyorum. 1, 2, 3. İlk tomurcuğumun arasındaki bu 3 zincirimize ilmek kaydırma yöntemiyle sabitliyorum. Bu aralara 10 tane trabzan yapacağım. Her bir 3 zincir çekmiştik. Her tomurcukların arasındaki 3 zincire 10 tane trabzan yapacağım. İlk trabzanımı biraz daha az çekiyorum ipini. İkinciyi biraz daha uzatarak, üçüncüyü biraz daha, bu şekilde daha bir çiçek formu vermiş oluyoruz. Toplamda 10 tane yapacağız. 1, 2, 3, 4, 5 tane çekmişim. 6, 7, sona doğru biraz daha kısa çekmeye başlıyorum. 8, 9, 10. 10 tane trabzan yaptım. Ortadakileri biraz daha uzun çekince çiçek formumuz daha şık oluyor.
Bir sonraki kutucuğa ilmek kaydırma yöntemiyle sabitliyorum. Tekrar trabzana başlıyorum. 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Bir sonraki 3 zincir çektiğimiz ara boşluğumuza ilmek kaydırma yöntemiyle sabitliyorum. Tekrar bir tane ilmeğimi dolayarak trabzanıma başlıyorum. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Tekrar bir sonrakine sabitliyorum. Başa kadar bu şekilde gelelim. Çiçeğimizin son yaprağını da yaptık. Bu sefer kendi dibine ilmek kaydırma yöntemiyle sabitliyoruz. Bir tane zincir çekip kesiyoruz. İlmeğimizi arkada bu şekilde yok edeceğiz. Bir tane zincir çekersek daha da sağlamlaştırmış oluyoruz burada. İplerin arasından yürüterek yok edelim. Devam edebilir ya da burada kesebilirsiniz de bu şekilde. Çiçeğimiz çok güzel oldu. Bunlar da diğer renklerimiz.
Bir videonun daha sonuna geldik. Beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.